Hikayeler önemlidir bizim için. Kıssalar, menkıbeler de öyle. Çünkü biz yazmaktan çok söylemeye aşina bir kültürün çocuklarıyız. Vefayı, dostluğu, kardeşliği, yiğitliği, mertliği, vezir olmanın adam olmaya yetmeyeceğini, Allah'ın işine karışan adamın kaç tane böcek yemek zorunda kaldığını, her şeyde bir hayır olduğunu biz hep o hikayelerden, kıssalardan süzüp çıkartmışızdır. Mesela birisi size cömertlik hakkında saatlerce konferans vermesi yerine bir başkası çıksa ve o cömertliğiyle tanınan İbrahim Peygamber'in cömertliği kimden ve nasıl öğrendiğine dair bir kıssa anlatsa, zannediyorum ki cömertlik hakkında daha çok şey söylemiş olur. Mesela o adam dese ki İbrahim Peygamber misafirsiz yemek yemezdi. Bir akşam geldi, sofranın başına oturdu. Kim yok, kimse yok. Şöyle bir sokağa çıkayım, belki bir aç, garip, gariban bulurum dedi. İhtiyar bir adamcağıza rast geldi. Baba, benimle yemek yer misin dedi. seksenine yaklaşmış ihtiyar mutlu oldu, tebessüm etti bu davet karşısında. Geldiler, sofranın başına oturdular. Tam başlayacakları sıra İbrahim Peygamber'in dikkatini çekti. Adam Allah'ın adını anmamıştı. Baba dedi, niçin Bismillah demediniz elinizi uzatırken yemeğe? Evlat ben mecusiyim diye cevap verdi. Ateşe tapıyorum. Öyle deyince İbrahim Peygamber düşündü. Acaba onunla dedi. Kusura bakmazsanız ben sizinle yemeği yemeyeceğim. Sebep böyle deyip nazik bir üslupla ihtiyarı yolcu etti. Daha ihtiyar kapıdan çıkmadan Cibril aleyhisselam geldi ve dedi ki ey İbrahim, Rabbin diyor ki ben ona bu kadar ömür verdim, evlat verdim, sıhhat verdim, nimet verdim. seksen sene boyunca onun bütün ihtiyaçlarını ben gördüm. Ve bütün bunları da bana inanmadığını bile bile yaptım. Sen ki bir lokma ekmeği çok gördün. Öyle der demez İbrahim Peygamber koşmuş ihtiyarı bulmuş. Ne olur demiş, beni affet. Ne oldu? Anlatmış, Rabbim böyle dedi deyince ihtiyar şaşkın bir şekilde, demek benim gibi bir ihtiyar için Allah peygamberini azarlıyor öyle mi? Bu ne kadar güzel bir dindir diyerek oracıkta Hanif dine girmiş, sofraya Allah'ın adını anarak oturup başlamışlar. İşte bunu anlatsa o cömertler cömerti İbrahim peygamberin cömertliği nasıl ve ne şekilde öğrendiğini zannediyorum daha az sözle daha güzel bir şekilde ifade etmiş.